Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler kanalıma yeni bir video çekiyorum. Bu videomda ise e, bir kurs günümü sizinle paylaşacağım. Ve hemen arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Sınıftan çıktık. Şu an öğle arası, öğleden sonrayı ve öğle arasını sizinle paylaşacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasına girdik ve yemek sorunu çıktı. <laughs> E şimdi biz
Şu an çok kötüyüm. Gözlerim gözüküyor.
<laughs> üç yeri aradık. Üçü de birisi on beş T L falan, yani lahmacun ya da pide sipariş verecektik. on beş T L, on dört T L falan dediler.
Acaba
Evet arkadaşlar, işte on beş ya da on dört T L falan dediler. Daha sonrası işte iptal ettik orayı. Bir, bir diğer, yani diğer yeri daha aradık. Orası da kapalı.
Orada daha pahalı çıktı.
<laughs> Orası da kapalı. Bir diğer yeri aradık. Orası daha pahalı çıktı. Yani buradan lokantacılara sesleniyorum. Öğrencilere artık bir indirim yapın. <laughs> Ekin'cim.
Konuşmak istemiyorum.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz.
Üç kız. Şuradan dönelim.
Şuradan aynen. Araba geliyor.
Çarpılmak istemiyorum.
Birisi tavşan kostümü mü giymiş?
Hayır, alt beste o. Çok benziyor.
Ha. Ay insan sandım ben.
Çok benziyor. Çok soğuk kız.
Bestecimi de kardeşimi almam lazım.
Yani montumuz yok sandım.
Merhaba arkadaşlar. Sinem'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen, abone olun, like atın. Like'lar artsın biraz.
Kız sizin için video çekip editliyor.
Aynen, o kadar uğraşıyorum.
Derslerimiz var bizim.
Yani.
<laughs>
Bakın açık orası.
Neresi?
Neresi?
Çocuk çıktı ya, bak orada adamla iki kişi duruyorlar.
Ben oraya hiç gitmedim Ekin. İyi mi?
Ha benim babam gitti, güzelmiş. Hatta eve bile aldı geldi. Ben çok beğendim. Tadını hem çıtır çıtır yapıyor.
İşte
İyi.
İyi o zaman gidelim, siz aç kalınca hiçbir şey bulamayınca ben gideceğim oraya alacağım.
İyi bari oraya gidelim ya.
<laughs> Ekin'in yemek savaşı arkadaşlar, böyle bir şey olamaz.
Bak karşısında Battal Bey var.
Ama gerçekten Battal Bey'e mi girsek çiğ köfte falan yeriz.
E çiğ köfte ya da...
Köfte yemeyelim. İyi tamam hadi pideciye girelim.
Bak gördün mü? Pideci diyor. Daha olur. Ama geldiği sormamız lazım.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar bir yer bulduk, siparişimizi verdik. Şu an markete gidiyoruz. Ekin'cim. <laughs> Ekin kapı konuşmak istemiyor.
Ya açın ya.
Belki Hanifelerle karşılaşırız kız.
İşte karşılaşmış oluruz.
Hanife buradan sana selam olsun diye.
Şoka gidelim çünkü şokta A yüz bir'e büyük hayran yok.
Aynen çok da büyük hayran var.
Beste.
Merhaba.
Bu da ben.
Artık ikinci tane.
<laughs>
Artık ikinci de
Evet arkadaşlar, şu an marketteyiz. Markete geldik.
Ben ayran alacağım, daha sağlıklı.
Ben de ayran alacağım.
Ağlan, ay, oğlan.
Oğlum.
Ben ayran içemem onun yanında. Ben
Ne kadar? Bir on mu? Bir otuz.
<laughs> Ekonomi yapıyoruz.
Bu bir
Evet, hemen bunları ödeyelim. Arkadaşlar şu an marketten çıktık ve içeceklerimizi aldık.
Ama tadını çok beğendim.
Hanifelerle karşılaştık.
Bir de söyledik. Bir de on liraya şurada bulduk.
Evet. Hanifko kanaldasın şu an, YouTube kanalındasın.
Merhaba.
Ne var?
Buradan sana selam göndermiştim ama karşılaştık.
Hayır. Aldım selamını.
<laughs>
on lira.
Evet.
Her yerde on lira vallahi. Ne bir de.
E yani.
Şimdi ise siparişlerimizi alacağız ve okula dönüş yapacağız.
Lahmacun burada daha pahalıydı. Bir
Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimizi aldık ve okula dönüyoruz.
Bayağı güzel kokuyor.
Beso.
Şu an elimde <laughs> salatayla duruyorum ben bu arada. Birazcık tuhaf görünüyor olabilirim. Çocuk da bana şey diyor, yalnız salatayı düzgün tut, dökülür.
Suyu dökülmesin, düzgün tut salatayı diye.
Yamuk tutuyordum herhalde.
Ay biraz yamulmuştu sanırım.
Çocuk bayağı iyi yapıyordu ama. Küçüktü ama. Çat çat çat.
İkincimiz de şeye gitti, markete gitti hemen. İkinciye bir daha gitti. Onu bekliyoruz işte şu an. Sonra okula döneceğiz.
Evet ya, bayağı bir soğan koktu.
Öğleden sonra hangi derslerimiz var? Fen. Başka inkılap var. Aman Allah'ım, inkılap. Fen güzel de inkılap biraz yani
Yok be, ben İnkılabı da seviyorum. Bence iyi.
olmasa da olur.
Yalnız kızım soğumadan nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Hiçbir bilgim yok. Ne yapalım yani? Biraz izin versinler beş on dakika.
Bu Ekin nerede kaldı acaba?
İkincimiz. Şu an onu bekliyoruz. Tam marketin karşısında.
Aman nerede acaba?
Ekin geliyordu.
Dikkat edin.
En, en ucuz şey buydu. Hediye edebilirim.
Yok sağ ol.
Yok, teşekkürler.
Vallahi ben bunu yemiyorum.
Ahmet'i Beyt'e götür.
Evde var ki. En ucuz diye aldım. otuz beş kuruştu. Değil mi? Ben hiç tutmadım.
otuz beş kuruş mu?
İçecekleri atayım içine.
Evet arkadaşlar, şimdi okula dönebiliriz.
Sen salata güzel suda besleneceksiniz.
Bence bayağı çıtır ve güzel görünüyordu ama.
Size dedim dediniz ki bana girmeyelim. Ha, girmeyelim.
Girmeyelim demedim ben.
<laughs> Ya keşke söyleseydik. Bedavaya gelirdi. Onun yerine bir tane daha alırdık. İki tane yerdik.
Ben söyleyemezdim ama.
Arkadaşımız ekonomi bakanı. <laughs> Ekonomiden sorumlu bakan.
Şemsi Paşa Pasajı'nda al bak. Şemsi Paşa Pasajı'nda sesi yüzleştiler.
Şemsi Paşa pasajında, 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 Şemsi Paşa pasajında.
Şimdi arkadaşlar şey oldu. Gittiğimiz yerdeki pideci dedi ki Şemsi Paşa pazı, pasajında beş kere hızlı hızlı tekrar ederseniz işte aldıklarımızı bedavaya vereceğim dedi.
Aslında söyleyebiliyor musun lan ben?
Tabii biz söyleyebilir.
Söyleyebilirdim ya, şimdi söyledim.
Tabii biz söyleyebilir, söyleyebildik mi? Hayır, ben zaten denemedim bile.
Hayır.
Zaten söyleyemeyeceğim bile.
Ben çok çok denedim. Kağıda yazdım. Kağıttan okumaya çalıştım, yine olmadı.
Ya olmuyor, olmuyor. Şems Ay Şemsi Paşa Paşa
Adam da söyleyemiyor. Sadece bir kere söyleyebiliyor. Paşa.
Paşasın, pasajında,
Paşaşından oldu.
Şey, ben söyleyeyim size.
pasajında, pasaj,
Şemsi Paşa Paşa.
pasaj, pasajı, pasaj.
Şemsi Paşa Pasajı'nda sesi büzleşti. Büzleşti. Büzleştiler.
Olmuyor.
<laughs> Senin saçlar uçuyor Sinem.
Evet, benim saçlarım da elektriklendi.
Sinem artık yani saçların.
Montuma deyip duruyor, elektrikleniyor.
Evet, elektriklendi saçlarım.
Olmadı.
Ben senin yerinde olsam bu kadar uzun saçla asla ama asla şey yapamazdım.
Ben saçlarımdan memnunum ama biraz kırıklarını aldırmaya düş.
Sen biraz mezuniyetten dolayı kesmek istemiyorsun değil mi? Var, ben mezuniyet olursam ben mezuniyet olursam saçımı ön, bak böyle yaptıracağım.
Yo, aslında kestirebilirim. Ama bence...
Aklımda hep böyle bir şey hayal ettim. Önünü ördürüp şöyle iki tane ördürüp uçlarını maşa yaptıracağım.
Hı. Yalnız şey, annem bana dedi ki sen zaten saçını topuz yaptırmayacak mısın?
Çünkü bu bir Çünkü bu bir mezuniyet yani, ne kadar düğün saçımı yaptırayım ben güzel.
Yani düşünsene saçına sim döküyor falan.
Elbisemi de pudra Elbiseyi de pudraya da bebek mavisi ve kısa. Asla uzun elbise alma.
Telefonu indirdim ama ay yarabbim olmuyor.
Şu anda aa polis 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 polis.
Aa, polis geliyor.
Tamam var var.
İzin belgelerimizi çıkartalım da.
Bakmıyor bile ama polis yerine. Ya ben polis olursam yani Allah'ım nasip et. As
Ben sizden daha büyük görünüyorum. O yüzden ben belki kurtarmaya çalışabilirim.
<laughs> Hayır, sıkıntı yok ki. Çünkü biz kursa geldiğimiz için bize aynen hem iznimiz de var ki.
yemek yiyecek yer yok. Nereden bulayım?
İzin belgesi verdiler. O yüzden bizlik bir sıkıntı yok.
Ders başladı bir de sanırım.
Şemsi Paşa Pasajı'nda sesi büzü şey Şemsi Paşa Pasajı'nda sesi büzüşeciler.
Hemen bakalım. Saat kaç?
Büzüş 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 şeyler akıyor.
Büzüşler.
Saat şu an tam elli dokuz geçiyor.
Büzüşeciler. Bir dakikaya, iki dakikaya okuldayız.
Tam.
Yiyebiliriz.
Aynen, zaten okula geldik bile.
Diğer teneffüs yiyeceğiz işte.
Aynen. Ya ama bütün çıtırlığı gidecek ya.
Ay sor bunlar.
O zaman hocaya gözükmeden altta yiyelim.
Hı, tabii. <laughs> Yiyebilirsek.
Ya yemin ederim sabahtan beri ağzıma bir lokma sokmadım ya.
Kimse de nerede olduğumuzu söylemesin. Evet, hocaya diyelim hocam sabahtan beri ağzımıza bir lokma girmedi.
Evet ya, çok açız. Gerçi, gerçi ben bir şeyler atıştırıyorum ama çok değil yani.
Sen kahvaltı yaptın mı Sinem? Ben hiçbir şey yemedim. Bir tek çay içtim.
Ya ben sadece, ben sadece yarım poğaça yedim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Yesek bile öyle oldu artık yani, açım.
Kaç Umarım
Besteciğim.
Türlü gitme.
Gidecek bence yani beş Ya Sinem'inki çok iyiydi yedi lira. Ben onu on yedi lira diye duydum, o yüzden pide aldım. Aslında pide değil, lahmacun şey, adamlar şeyleri koydu.
Ben
Aynen aynı şeyleri koydu.
aynen, sadece biri yuvarlak biri uzun.
Aynen.
Ve sen bizden daha ucuz aldın.
Evet. Kazık yedik biz.
<laughs> Ekonomi Bakanımız kazık yediğini düşünüyor.
Olsun.
<laughs>
Aa çok iyi.
Öyle arkadaşlar işte.
kırk, kırk,
Aha Fatma Hoca çağırıyor.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz,
Efendim hocam?
elli dokuz, altmış.
Evet, okula geldik arkadaşlar. Dersten sonra görüşürüz.
Hayır hocam, cüzdan yok.
Derse gireceğiz şimdi.
Tamam git.
Arkadaşlar şimdi teneffüs arasına girdik. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra ikinci ders, öğleden sonraki ikinci derse gireceğiz.
Aa, iki tane koymuşlar bana.
Fen dersi. Ve yiyeceklerim, çok açım. Evet arkadaşlar şimdi derse gidiyoruz. Yemeklerimizi yedik.
Sonunda yedik ama yine de aç, açım ben.
Hala açım. Evet arkadaşlar. Şimdi derse giriyoruz. Artık kapıdan giriş yapıyoruz. Görüşmek üzere dersten. Evet arkadaşlar artık derslerimiz bitti. Vlog yap <laughs> Vlog yaptık.
Sonunda.
O yüzden erken çıkıyoruz bir on dakika falan. Evet, abonelerimle ne söylemek ister?
Videoyu beğenin, like atın.
Evet, like atın, abone olmayı unutmayın kanalıma. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.